Selam arkadaşlar, Python eğitim serimizin ilk videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlere biraz algoritmadan bahsedeceğim. Biraz da ufaktan Python'a giriş yapacağız. Öncelikle birazcık size algoritmadan bahsedeyim. Algoritma nedir? Algoritma aslında günlük hayatımızda her yerde kullanabileceğimiz işleri planlama şeklidir. İşleri adım adım bölme eylemidir diyebiliriz. Örnek veriyorum. Bir öğrenci evinde bir öğrencimiz makarna yapıyor olsun. Öğrencimizin önce bazı gereçlere ihtiyacı vardır. Ocağa ihtiyacı vardır, ateşe ihtiyacı vardır, makarnaya ihtiyacı vardır. Ne bileyim tencereye ihtiyacı vardır, değil mi? Bu gerekli materyaller sağlandığı zaman bunların da bir adımı vardır. Yani bunları adım adım yapması gerekiyordur. Ocağın üstüne önce makarnayı koyamaz. Önce tencereyi koyması lazım. Ateşi yakması lazım. Üzerine biraz su eklemesi lazım. Sonra makarnaları eklemesi lazım, değil mi? Bunların hepsini adım adım kontrol edip bir akışa soktuğumuz zaman buna algoritma diyoruz. Önce ne yapılır? Su koyulur, altı açılır. Ondan sonra su kaynamaya başlar. Su kaynadıktan sonra makarnalar içerisine konur ve makarnanın belirli bir pişme durumuna geldikten sonra afiyetle tabaklara servis edilir ve yenilir. Buradaki hepsi aslında bir adım. Bunların hepsinin arasına kontrol mekanizmaları koyduğumuz zaman bu aslında bir algoritma oluyor. Algoritmanın mantığı bu kadar basit. Ya tabii bunun sırası önemli olan. Yani o makarnanın öncelikli olarak işte alınıp suyun içine konulması. Önce ocağın yakılması. Ocak yandıktan sonra işte vesaire vesaire. Önce su konur, ondan sonra ocak yakılır da hani siz anlatabildiğimi düşünüyorum iyi kötü. Şimdi Python'da print fonksiyonuna değineceğim ve değişkenlere değineceğim. Klasik Hello World ile başlayalım. Şöyle anlatayım. Her dilin kendisine özgü bazı operatörleri vardır ama Python'da genel olarak bu çok standartlaşmış ve çok kolay bir dildir. Yani normal İngilizce bir kelime yazıyormuş gibi, hatta çoğu zaten parametresinin hepsi dümdüz İngilizce. Hiç zorlanmayacağınız bir dil. Değişken nedir? Değişken bir veri tipini tutan şeye değişken denir aslında. Bu veri tipi sayısal olabilir, bir karakter olabilir. Python'da önemli bir özelliği şudur. Siz bir değişken tipinin sayı mı, Yoksa onun bir string ifade mi? String yani karakter bir ifade mi? Mesela Alperen, benim ismim Alperen. Alperen bir string ifadedir. Yani text'tir, yani yazıdır. Yazı ifadesinin ne olacağını belirlemenize gerek yok. Mesela A dedim. A dedim ve tırnak içerisine alıp Alperen dediğim zaman bu karakterin direkt string bir ifade olduğunu anlayabiliyor. Ama diğer programlama dillerinde bunun string olduğunu anlatabilmek için bunun string olduğunu söylemeniz gerekiyor. Ama bu programlama dilinde böyle bir şey yok. Python o yüzden çok kolay bir programlama dili. Mesela B dedim, B eşittir dedim, 16 dedim. Bu ifadenin de bir sayı olduğunu biliyor. Mesela nereden biliyor dediğiniz zaman şöyle anlatayım. Şimdi print'in yapısını göstereceğim. A karakterine Alperen, B karakterine de 16 sayısını girdik. Şimdi print operatörümüzü kullanacağız. Print operatörü ne işe yarar? Print operatörü tam olarak ekrana istediğimiz şeyi yazdırmamızı sağlar. Yani merhaba dünya dediğimiz zaman şöyle bir dakika, dünyayı düzeltelim. Bize merhaba dünya yazacak gördüğünüz gibi. Ama print operatörün içerisinde direkt biz işlem de yaptırabiliyoruz. Bunu nasıl yaptırıyoruz? İstersek burayı siliyoruz tamamen. Buraya bu değişkeni yazıyoruz ve bu değişkenin değerini direkt bize ekrana yazdırıyor. Yani ekran dediğimiz yer burası. Ya, terminale yazdırıyor diyelim. Ekran çok doğru olmadı. B diyelim. Mesela 16 yazdıracak buraya. Şimdi bunun biz sayısal bir değer olduğunu biliyoruz. Bunun sayısal olduğunu nasıl kontrol edebiliriz? Çok basit. İngilizce'de type diye bir şey var. Onu yazdığımız zaman, tekrardan parantez içine aldığımız zaman bu sefer diyor ki B'nin type'ı nedir diyoruz. Şimdi type'ını yazdırsın. Integer diyor. Biz buradan integer olduğunu biliyoruz. Bu bir sayı, bu bir karakter. Şimdi bunun karakter olduğunu kontrol edelim. A diyelim. String. String demek karakter demek zaten. Şimdi tabii karakter ve sayı olduğu için bunlar operatörlerle, yani toplama operatörüyle beraber çalışmayacaktır. Hata verecektir. Ne diyor? Birisi diyor integer diyor, birisi diyor string diyor. Böyle bir işlem yapamazsın diyor aslında.
Şimdi buradan da biz aslında sadece bir toplama işleminden de ikisinin de şey olduğunu biliyoruz. Şimdi print'in bir diğer özelliği nedir? Mesela buraya merhaba yazdık ve biz şu ifadeyi, Alperen'i buraya getirmek istiyoruz. Bir tane şey yapıyoruz, virgül atıyoruz ve A diyoruz. Yani merhabayı yazdırıyor. Sonra virgül diyoruz, A'yı yazdırıyor. Şimdi bakın, merhaba Alperen. Şimdi bunun peşine bir tane daha A yazdırsam ne olur? Mesela bunu da merak edebilirsiniz. İki tane Alperen yazdırır. Peki şöyle bir artı ifadesi koysam iki tane Alperen'i toplar mı? Evet, bunu da yapıyor. Python'da böyle bir sınır yok arkadaşlar. İsterseniz bunu gelip 4, 3 ile çarpın. Geliyor, 3 tane Alperen yazıyor. Bunların hepsi mümkün. Print'in bir farklı kullanımı da şöyledir. F operatörü var burada. Başına F eklersiniz. Sonra içerisine güzel parantez diye bir şey var. Bu parantezi klavyenizden bakın, alt tuşuyla 6, 7 ve ne oluyor? 0'da. Ben de 7 ve 0'da. Genel olarak herkesin klavyesinde 7 ve 0'dadır diye düşünüyorum. Bazı custom klavyelerde farklı olabilir. Şimdi o yüzden bir şey demeyeyim. Şimdi Alperen, merhaba Alperen. Ben 16 yaşında değilim ama yaşında olmaz ki. Merhaba Alperen, ben sen şöyle yapalım. Şimdi ne olacak? Buraya Alperen'i getirecek. Sen B yaşındasın olacak. Şimdi çalıştırıyorum. Evet arkadaşlar. Evet, şimdi de şöyle yapalım. Buradaki benim yaşımın iki katını yazdırsın. Şöyle yapabiliriz onu da. Print deriz. F deriz. Senin yaşının iki katı dediğimiz zaman burada yine güzel parantez kullanıp B çarpı 2 yaptığımız anda senin yaşının iki katı diyecek bize. Mesela yazdırsın. Merhaba Alperen, 16 yaşındasın. Senin yaşının iki katı 32 diye bir çıktı verdi. Bu videomuz bu kadardı. Print ve değişken mantığını anlattım. Biraz daha ileriki videolarda pekişecek bunlar. Bir videoyu birazcık tekrar edip birazcık izlediğiniz zaman bunu çok kolay bir şekilde oturtturabilirsiniz. Zaten mantığı da çok zor değil. Yani kolay bir mantığı var. Sağlıcakla kalın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.